arası batmış subayken. Galiba Minber gazetesi mi öyle bir şey. Böyle bir hikayesi de var. Yani ticaret yapmamış. Böyle olduğu halde edindiği malları ahir ömründe millete bağışlamış. Çünkü varisi yok, bir şeysi yok. Falan onun oğludur benzer diyorlar ya bunların hepsi yalandır hiç asla asları yoktur çocuğu olmaz yoktur da onun için millete bağışlamış ama bugüne kadar kimse bu bağışlamayı herkes takdir ediyor da bunu nasıl edindiğine sormuyor biz de sormuyoruz tarih sorar bir gün henüz sabah o kadar müsait değil lakin. ruhen ve fikren İslam'a karşı olanlar buna bir kılıf uydurmuşlar. Evvela o kılıfı söyleyeyim. Aynı listeyi bir zaman Türkiye'de hariciye vekilliği de yapmış olan İsmail Cem şu kitabını aldı. Bunu herkes bulabilir diye gösteriyorum. Türkiye'de geri kalmışlığın tarihi. Nasıl izah ediyor biliyor musunuz? Hususi teşebbüsü teşvik için kendisi bir hususi teşebbüs sahibi olarak örnek adam mevkiine gelmek için bu malları edindi. İyi de bir memur hangi servetle bu mallara edinir? Burasına cevap vermiyor işine gelen tarafını gösteriyor. Bunlar gülünç adamlardır. Gülünç. Cesaretin yoksa girme bu işe. Girdinse doğruyu söyle. <laughs> Mustafa Kemal'in iktisadiyatta takip ettiği prensip liberalizm değildir ki örnek müteşebbis olmak için bu kadar mal edindiğini söyleyebilelim. Onun sistemi devletçidir. Devlet kalkınmayı yapar. Devletçi bunun felsefi, ilmi adı sosyalizmdir. Bugün sosyalizmi hatta sosyalizm öyle o kadar umum bir tabirdir ki Komünizm de sosyalizmin bir çeşididir. İhtilacı sosyalizm komünizmdir. Sair sosyalist sistemlerden farkı ihtilalle iktidara gelmektir. Böyle olduğuna göre Mustafa Kemal hususi teşebbüs için örnek teşkil edeyim diye bu malları edindi demek edinme şeklinden katan nazar abesle işigalden başka bir şey değildir. Kemalistlerin Mustafa Kemal etrafındaki yalanlarının hepsi böyle çocukların bile inanmayacağı gülünç timarhanedeki delilere bile yakışmayacak saçmalıklardır. Hususi teşebbüse örnek olsun diye yapıyormuş. 1937 yılında Trabzon'da meşhur Rum tüccarı Gabayadi'nin köşkü bugün Trabzon'da çifte çamlık denilen yerde muhtena bir köşktür. İnşaat malzemelerinin çoğu da İtalya'dan getirilmiştir. Ona hediye edilmiştir. Türkiye'nin her vilayetinde böyle Atatürk Köşkü denen köşkler vardır. Bu listede üstelik bunlar yoktur. Orada oturmuş. Hatta o oturup da bu listeyi yaptığı koltukta da bir ne diyelim karton üzerine yazmışlar. Bu sandalyede falan tarihte oturarak mallarını millete bağışladı diye. Bu listeyi İsmet Paşa'ya göndermiş başvekil sıfatıyla. İsmet Paşa da mecliste okumuş. Bundan dolayı da zabıta girmiş. Ben size zabıttan bu suali soran arkadaşın sualine cevap teşkil etmek üzere Mustafa Kemal Paşa'nın servetinin mallarının listesini okuyacağım zaptı bulmakta güçlük çekenler İsmail Cem'de bunu bulurlar. Fakat İsmail Cem eksik. 500 küsü bin dönüm yer diyor. Yanlış. Biz burada topladık. 310 bin 258 dönüm yer bırakmış. 310 bin topladık. Bu 510 dönüm diyor. 500 kaç öyle bir şey yani. Çok eksik bu liste. Buna rağmen ibretlidir. Ben size zabıttan İsmet Taşa'nın okumasıyla zapta geçen zaptın onu da bulanlar için söyleyeyim. Devre 5, cilt 19, iki. 2. 75. inikat. 12 Haziran 1937 Cumartesi gününün müzakeresinde İsmet Taşan'ın bir konuşması var. Onu geçiyorum vakit alır diye. Ben çiftlikleri sayıyorum şimdi. Mustafa Kemal'in imzasıyla gelen mektubu okuyor ve listeyi okuyor. Ankara Orman Çiftliği Yağmur Baba Balgat Macun güvercinlik, tahar, eti mesut, çakırlar, çiftliklerinden vücut bulmuş orman çiftliği, yalova, millet ve baltacı çiftlikleri, silifke'de tekir ve şövalye çiftlikleri, dört yolda portakal bahçesiyle kara basamak çiftliği, Tartus, Tarsus'ta Piloğlu çiftliği, Bunlarda mevcut arazi şimdi miktarlarını söylüyor. <laughs> 582 dönüm çeşitli meyve bahçeleri. 700 dönüm fidanlıklar. Buralarda meyveli ve meyvasız muhtelif yaşlarda ve çeşitlerde 650 bin fidan vardır. 400 dönüm Amerika asma çiftliği. Burada 560 bin kök bağ çubuğu vardır. 220 dönüm bağ. Burada 58 bin adet bağ neyse omcası vardır. 375 dönüm çeşitli sebze yetiştirmeye elverişli bahçe. 220 dönüm 6600 ağaçlı zeytinlik. 17 dönüm 1604 ağaçlı portakallık, 15 dönüm kuş konmazlık, 100 dönüm park ve bahçe, 2650 dönüm çayır ve yoncalık, 1450 dönüm yeni tesis edilmiş orman, 148 bin dönüm kabili ziraat arazi ve mezralar. 154 bin dönüm 729 154 bin 729 dönüm arazi bina ve tesisat 45 adet büyük ve küçük idare binası ve ikametgah ve bütün mefruşat ve demir demir başları beraber 7 adet 15 bin baş tavukluk ağıl 6 adet Aydos ve Toros yaylalarında tesis edilen mandıralar, 8 adet at ve sığırlara mahsus ahır, 7 adet umumi ambar, 4 adet samanlık ve otluk, 6 adet hangar ve sundurma, 4 adet lokanta, gazino ve eğlence yerleri ve Luna Park iki adet çeşitli imalat yapan fırın, iki adet çiçek ve tezinat ve nebat yetiştirmeye mahsus sera, 51 adet bina, fabrika ve imalathaneler, bira fabrikası, senede 7 bin hektolitre çeşitli bira yapacak kabiliyette bütün müşremilatı ve bütün işletme levazımı ve mütedavil kıymetlerle beraber malt fabrikası senede 7000 bin bektolitre biraya kafi gelebilecek miktarda malt imaline kabiliyetli bütün müştemilatı ve işletme levazımıyla beraber buz fabrikaları Günde 4 ton buz yapma kabiliyetinde bütün müştemilat ve işletme levazımı ile beraber soda ve gazoz fabrikası dinlemekte yorulmadınız inşallah. Daha çok var. Soda ve gazoz fabrikası günde 3000 şişe soda ve gazoz yapma kabiliyetinde bütün müştemilatı ve mütedavil kıymetleriyle beraber Deri fabrikası, senede 14 bin çeşitli deri imaline elverişli bütün müştemilat ve mütedavil kıymetleriyle beraber. Ziraat aletleri ve demir fabrikası. Biri Ankara'da, diğeri Yalova'da olmak üzere iki modern süt fabrikası. Herkesi yüzde ayrı ayrı 15 bin litre pastörize süt ve bin kilo tereyağı işlemek kabiliyetindedir. Bunlar da bütün müştemilat ve işletme levazımı ve mütedavil kıymetleriyle beraber. Bunlar hep Mustafa Kemal ve Paşa'nın yazdığı yazıda zapta geçti. Yani İsmet Paşa tahlilini yapmıyor. Gelen mektubu okuyor. Evet. Biri Ankara'da. Diğeri Yalova'da, iki vasi yoğurt imalatanesi, şarap imalatanesi. Yılda 80 bin litre şarap imaline elverişli bütün müştemilat ve mütedavil kıymetleriyle beraber. İki taşlı elektrikle işler bir değirmen, bütün müştemilatı ve mütedavil kıymetleriyle beraber. İstanbul'da bulunan bir çeltik fabrikasının yüzde kırk hissesi. Biri orman çiftliğinin, diğeri tekir çiftliğinin olmak üzere her biri on beş biner kilo kaşar, bin teneke beyaz peynir, altı yüz teneke tuzlu yağ yapmaya elverişli iki imalathane, bütün işletme ile beraber... Umumi tesisat. Biri Ankara'da, diğeri Yalova'da kurulu iki tavuk çiftliği. Yalova'daki çiftliklerden iki hususi iskele ve liman tesisatı. Üçü Ankara'da ve ikisi İstanbul'da beş satış mağazasının bütün tesisatı ve demir başları. Orman çiftliğinde daha sayayım mı? Bu devam ediyor böyle. Hadi biraz daha okuyayım. Hususi sulama tesisatı, kanalizasyon, telefon tesisatı, elektrik tesisatı, küçük beton köprüler, hususi yollar, içme su tevziatı şubesi, Yaloğa çiftliğinde hususi su tesisatı, telefon tesisatı, elektrik tesisatı, küçük beton köprüler ve yollar, hususi sulama tesisatı, beton köprüler, silifle tekir, tekir çiftliğinde orman çiftliğinde kurulu çiftlik müzesi ve ufak mikyasta hayvanat bahçesi tesisatı. Bunların işletme levazımı bütün demirbaşları. Şimdi devam ediyor bak canlı umumi demirbaşlar, umumi cansız demirbaşlar, hayvan sayıları vesaireleri kürene kazmasına kadar. Devletin resmi yayını meclis sabıtından okuyorum. Takdir milletindir. Bağışlamış milleti. Acaba varisi olsaydı bağışlar mıydı? Buyur bir şey söylüyorsun. Efendim bu kadar çok mal